Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Emir'le size evet Subway Surf oynayacağız.
Spice World oynayacağız.
İkimiz ana oğul challenge yapacağız. Bakalım e, Emir mi beni yenecek yoksa ben mi Emir'i yeneceğim? Birlikte göreceğiz arkadaşlar. Ben bu oyunu telefonda daha güzel oynuyorum diyebilirim aslında. E, şimdi bilgisayardan birazcık zor olacak ama deneyeceğiz bakalım. Başlayalım mı Emir? Tamam, hemen başlıyoruz.
Evet.
Oynamak için dokun diyor. Basıyorum ve başladım.
Evet. Ben oynarım.
İlk sıra benim. Evet. Başladım. Hadi ya bismillah.
Ben ne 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 dedenge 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 deden
Ama öyle kışkırtmalar yapma. Yanarsam hiç iyi olmaz senin için. Arkadaşlara bu oyun hakkında söylemek istediğim bir şey var mı?
yok.
Mesela onlar da oynasınlar anneciğim. Bu oyun çok zevkli ya.
Dedenge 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 dedenge
Ama bak kışkırtma yapıyorsun şu anda. Olmuyor bak Emir. Yanarsam bak acısını fena çıkarım senden. Hop. Evet şimdi bir tane. Dur zıp zıp ayak aldık. Ayak aldık. Bak bu ayakkabılarla böyle zıplıyoruz arkadaşlar. Zıplıyoruz. Hop jumping jumping. Hop. Evet. Bu şekilde zıplıyoruz. Anneciğim bak oyunu iyi izle, tamam mı? Seni kazanırsam bak ben yenersem bu oyunu biliyorsun ceza var, cezalı yapıyoruz arkadaşlar. Aman Allah'ım öldüm. Öldüm. Neden öldüm? Şimdi Emir oynuyor arkadaşlar. Evet.
Sen
Ee, ben senin yaptığını sana yapmayacağım.
Allah.
Merak etme, oynayabilirsin. Oynayabilirsin. Güzel altın topla, bir çorba parası çıksın. Hadi bakayım bir.
Çorba mı?
He, altınları güzelce topla.
Aga çorba nerede?
Bak Nesquik istiyorsun, süt istiyorsun. Anne bunu al diyorsun. E bunları nasıl alacağız? Topla şu altınları. Alalım. Bak paramız kalmadı hiç. Hadi bakayım güzelce oyna.
Au, sen de yapacaksın.
Ne yapayım?
Evet. Böyle yap. Beni oyala.
Aa, yo ben seni yok kışkırtmak istemiyorum.
Hayır, ben o geçerim mi yaparsın?
Hayır bak şimdi arkadaşlar bak trenlere dikkat et Emir. Çarparlarsa bak yanarsın biliyorsun değil mi?
Evet bu.
Atla atla. İş. Yandı. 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 Tamam. Hayır altı şeyimiz yok. Anahtarımız yok anneciğim. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Dur. Şimdi tekrar ben oynuyorum. Evet. Oyun başladı arkadaşlar. Şimdi bu sefer yanmayacağım. Bu sefer yanmayacağım. Bir dakika oğlum. Bir dakika. Sen benim hep yanmamı istiyorsun ama o işler öyle olmuyor. Bak ben bu oyun ustasıyım. Gerçekten bak.
Yan yan he he yan yan yan
Dur şimdi bak. Şey e, ne onun adı? Yüksek skor yapacağım ben şimdi.
yan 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 yan.
Gerçekten az önce arkadaşlar deneme yaparken bir oynamışım. Felaket. yirmi dört dakika boyunca oynadım.
Dur. Evet, trenlere çarpmamaya dikkat ediyoruz. Oyun daha sonra hızlanıyor arkadaşlar. O orada çok zaten çok zor oluyor o kısımda.
Ben oraya geçerim ki.
Ya telefonda basit oluyor da bu şimdi klavye oynayınca e, bilgisayardan, klavyeden zor oluyor. Ama alıştım gibi bir şey yani şu anda.
<laughs>
Az önce çok iyi oynadım. Evet, Emir beni kışkırtıyor, görüyorsunuz değil mi? Hile yapıyor şu anda. Hile. Hile yapıyor. Evet. Ama bu, evet, ben hiç onu şu an aldırmıyorum.
Ne?
Aldırmayacağım kendisine. Ben oyunuma bakıyorum. İşte hain evlat. Hain evlat. Ben onu öyle mi yaptım arkadaşlar? Hiç. Zalımsın evlat. Al, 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 al. Buyur. Başla şimdi.
Pardon arkadaşlar duyduğun için, düştüğü için.
Evet. Emir. Şunu al anneciğim. Bak şu güzel. Altınların sonunda böyle bir şeyler veriyor.
Aa!
Hediye veriyor. Evet, şu an mıknatıs aldık. Bütün altınları çekeceğiz şimdi. Altınları toplamamız daha basit olacak.
Yeah.
Ay, yakalandın hemen ya. Sen de ya şu Noel babaya yakalanıp duruyorsun Emir ya. Tamam, bu sefer de Emir oynasın. Bu seferlik ona bir tane daha hak veriyorum.
Hak verelim.
Evet, şans verdim ona. Bu şansı iyi değerlendir. Bak bir daha yok ona göre.
Aa! Allah, yanlış yere basıyordum be.
Dikkat et de çarpma işte trenlere. Altınları toplasan sağına soluna dikkat et. Her an tren çıkabilir önüne. Bir de çarpıyorsun mesela, seni tekrar o Noel Baba kılığındaki güvenlik var ya. İşte o seni tekrar kovalamaya çalışıyor. Köpeğiyle yanında.
Köpeği yok ki.
Ha, evet, biz köpeği var ya yanında. Kovalıyor, hav hav yapıyor arkadan. O köpeğin adını ne koymuş Emir, biz hatırlıyor musun? Evet, evet. Gördüğünüz gibi yakalandı, yakalandı. Evet, işte anneye hile yapmanın sonucu arkadaşlar. Evet, hazin sonu. Emir'in hazin sonu.
Hazır.
Dur, dur. Başladım. Evet. Bu sefer yok artık. Dur ama bu sefer benimki de sayılmasın, tamam mı? Anneciğim hak geçmesin. Ben bir kere daha oynayayım.
Sana bir tane hak verdim.
Tamam, bak burada ödülü vermiş bize. Dört tane altın vermiş. Ee, bir de artı beş yüz altın. İyi, tamam, hemen alalım ödülümüzü. Aşamanın kilidi açıldı diyor. Bu neymiş? Oo, önde başlamak için bize bir güç verdi. Devam edelim arkadaşlar.
Ben de oynayabilir miyim? Bir tane.
Bir saniye arkadaşlar. Evet, başladım. Şimdi başladım. Başladım. Evet. Bakalım bu işin sonu böyle nereye kadar?
<laughs>
Yemin ederim nazar değiyor. Arkadaşlar yemin ederim nazar değiyor. Bu çocuk bana nazar değdiriyor bu oyunda. Yoksa ben bu oyunu var ya on numara oynuyorum ya. Neden böyle oldu ya? <laughs> Ağlayacağım şimdi. Tamam, başla bakalım.
Bak.
Arkadaşlar bak. En son Evet, en son en son kazanan ya- şey oluyor arkadaşlar. Ee, ödüllü bir oyun.
Ay.
Ceza alıyor yanan. En son yanan. Dur. Evet. Arkadaşlar Emir çok iyi oynuyor şu anda ya gerçekten. Maşallah nazar değmesin. Altınları topla.
İnşallah bir yerde ölmem.
Ölmezsin inşallah Emir. Aha sürpriz kutu aldı arkadaşlar. Sürpriz kutunun içinden her şey çıkabilir. Şuna bin, şuna bin. Bin, bin, bin. Evet, zıplayan jumping ayakkabısı al. Evet.
Anne sen basar mısın ona?
Aa, arkadaşlar bu oyunda şey de alabiliyoruz bu arada.
Bas. Ya bas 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 dedim ama.
Emir yandı. Evet. Anahtar çıktı. Oo şanslısın Emir. Hadi bakalım. Şimdi oyunumuzu tekrar başlatıyoruz. Bu sefer ben oynuyorum. Bugün Allah'ım ne olur ya yanmayayım ya lütfen. <laughs> Yanmak istemiyorum. Emir'i yenmek istiyorum. Eğer kaybedersem arkadaşlar bana acı biber yedirmeyi düşünüyorlarmış.
Ona ona alsın.
Babasıyla ikisi e, konuşmuşlar. Aralarında plan yapmışlar. Annem eğer şey olursa kaybederse baba anneme dünyanın en acı biberini yedirelim demişler. Bu kadar vicdansızlık olur mu yani gerçekten çok üzüldüm. Ama ben acıyı severim ama çok da acıyı sevemem. Sevemiyorum. Kendilerini yiyemiyorum <laughs> çünkü. Yani korkuyorum. O yüzden benim bu oyunu kazanmam lazım. Emir şu anda haksızlık yapıyor. Hile yapıyor. Beni kışkırtıyor arkadaşlar. Evet, gözümü falan kapatmaya çalışıyor ama olmaz. Saymam bu oyunu bak. Saymam bu oyunu anneciğim. Yapma oğlum. Dur şimdi bak bu X iki bizim e, oyundaki seviyemizi arttırıyor arkadaşlar. Bu şekilde böyle hızlanıyor. Bu arada kaykay da alabiliyorum. Bak benim kaykayıma. Kaykayım harika ya. Çok güzel hareketler yapıyorum ben. Bak gördünüz mü?
Allah ne yapıyor?
Bu hareketleri kimse yapamaz.
Yaparım.
Ben en iyi kaykaycıyım şu anda. Kaykay kayıyorum. Hop. Gördüğünüz gibi arkadaş. Evet bak trene çarpıyordum. Dur. Harika ya harika. Gerçi oyunun şeyi de gra oyunun grafikleri de çok iyi olmuş ya bu arada.
Bağını buldu.
Gerçekten oyun çok kaliteli olmuş yani. Emir, arkadaşlara bir şey anlat anneciğim. Sen de oyundan bahset birazcık. Ben kazanırsam ne olacak? Anlat bakalım. Babanla ne konuştunuz?
Arkadaş, arkadaşlar siz de bu oyunu yükleyin ve kanala abone olmayı unutmayın. Siz de la... <laughs>
Çok güzel yapıştım. Beni acayip yapıştırdı. Şeyin, trenin camına bir güzel yapıştım yani. Ah, hediye kutusunu aç bakalım ne verecek bize hediye olarak. Bakalım bir. Oo, süper güç.
Ya gene
Önde başlama gücü verdi arkadaşlar. Evet. Emir başladı arkadaşlar. Şu anda devam ediyoruz oyunumuza.
<laughs>
Evet arkadaşlar, ben bu oyunu mutlaka kazanmalıyım. Gerçekten. En yüksek skoru yapan kazanır arkadaşlar.
Kazanamazsın.
En yüksek skoru yapan kazanır.
Oo, gördün mü? Gördün mü? Rockefeller yaptı.
Şu kar tanesini al bak. Bunları, bu görevleri tamamlamamız gerekiyor.
Aga,
Şu dikkat et, trene dikkat et, çarpacak. Aha, kovaladı. Vallahi kovaladı, yakaladı seni bekçi.
Bir tane daha, bir tane daha verir misin?
Bekçi yakaladı. Hayır şimdi. Hayır. Herkes bir tane oynayacak. Çünkü yarışmanın sonuna doğru geliyoruz arkadaşlar. O yüzden her oyun bizim için kıymetli. Ben bu oyunu bu sefer var ya rekoru kıracağım Emir. Tamam mı? Seni de hiç yarıştırmayacağım bile yani. Oynamana gerek yok. Bırak git burayı. Terk et burayı. Pes et diyeceğim sana. Terk et burayı Emir diyeceğim. Bir daha bu oyunun var ya yüzünü bile göremeyeceksin <laughs> Emir. Oynamak istemeyeceksin. Evet. Görüyorsunuz. Evet, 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 evet. Bir güzel oynuyorum. Arkadaşlar bu ayağımdaki hop ayakkabıyla çok güzel zıplıyorum. Harika, böyle trenlerin üstünden falan geçebiliyorum. Çok iyi oluyor. Kaykay da çok iyi oluyor arkadaşlar. Kaykay aldığınız... Gerçekten.
Baba.
Ya of Emir ya, hep böyle yapıyorsun ya. Vallahi senin gözün değiyor ha.
Ama sen de bana şey yapmadın.
Tamam hadi.
Ben ben kazanacağım bize.
Evet şimdi Emir oynuyor. Hadi çabuk çabuk şimdi trene çarpma. Tam dikkat et ama bak, dikkatli oynarsan bence olur. Oo Emir hemen yanıyorsun ya.
Bir tane daha ver, tamam mı bana?
Tamam Emir bir kere daha oynuyor arkadaşlar. Bir hak daha verdik ona. Tamam ama birazcık önüne bakacaksın anneciğim yani. Sen de düzgün oynayamıyorsun ki. Birazcık böyle düzgün oynayacaksın anneciğim. Bak annen gibi oynayacaksın. Annen gibi. Bak şimdi annen ne kadar düzgün oynuyor senin. Ya bu anne ben daha çok güzel oynuyordum ya. Vallahi nazar değdi ya bana. Vallahi nazar değdi ya. Vallahi kışkırtıyorsun. Çok güzel ya, harika. Ya ben bunu telefondansa daha güzel oynuyorum ya. Hayır, ölmek istemiyorum abi. Bekçi abi yakalama beni.
Konuşma mı yap?
Bekçi amca yılbaşı modundan da çıkamamış bu arada. Hala Noel Baba kıyafetleriyle dolaşıyor arkadaşımız. Yanında da köpeği cins cins böyle kovalıyor beni ya. Hiç sevmez beni de.
<laughs> Anneciğim neden biliyor musun o bizi kovalıyor?
Neden?
Ben trenlerin üstünü boyayla resim yapıyorum. Anladın mı? O da beni görüyor. Diyor ki sen diyor buraya diyor niye resim çiziyorsun diyor. Kovalıyor beni işte.
<gasps> Üstünden yaptım.
Geçtim, gördün mü? Gerçekten nasıl yaptım onu ya ben? Evet şimdi bir tane jumping ayakkabı aldım tekrar arkadaşlar. Çok güzel zıplıyorum. Zıp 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 zıplıyorum. Adeta zıplıyorum. Zıp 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 zıplıyorum. Zıp zıp parktayız sanki. Evet şimdi böyle hop.
Yap yap yap.
Arkadaşlar bu bariyerlere dikkat edin. Her an çarpabilir. Çok gerçekten keskin yani ya. Ben bile. Oo bak şimdi mıknatıs aldım Emir. Bütün altınları topluyorum. Zengin oldum.
<laughs>
Zengin oldum şimdi.
Ya öyle artık ya.
Aa neden öleyim? Ölemem.
<laughs>
Hayır ölmek istemiyorum. Daha çok gencim. Oy. Vallahi yapıştım arkadaşlar. Çok pis yapıştım ya gerçekten ya. Felaket bir şeydi ya gerçekten. Evet Emirciğim. Bir tane bana ödül ver. Oh anahtar kazandık. Anahtar kazandık. Çok iyi, bir tane anahtar verdi bize. Arkadaşlar bu anahtar mesela öldünüz ya. Anahtarı kullanıp hani öldüğünüz yerden tekrar başlayabiliyorsunuz. Anahtar bunun için.
Ver kaçım oradan.
Başla, başla. Evet Emir başladı. Evet Emir sağlarda.
Oradan. Oradan.
Uuu, uçuyor Emir.
Muhardin, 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 ne yaptın muhardin?
Evet. Yavaş dikkat et çarpmayasın. Ah, anneciğim gelen treni görmüyor musun? Çarpıyor ya sana. Al işte ya Noel Baba kılıklı bekçi. Gene yakaladı bizi bekçi. Bekçi baba.
Geç, geç babam muka.
Yakında ben bu bekçiye şarkı yazarım arkadaşlar.
Hadi kadar kalsın bebeki bizi yakaladı ve angon beçen.
Seni gidi bekçi, seni gidi bekçi.
Allah. Bu ya.
Yakaladı seni bekçi. Şimdi bende sıra.
Dur açayım.
Tamam anneciğim dur.
Al.
Evet. Başlıyoruz.
Ona bas, ona bas. Ona.
Tamam bas hadi ona.
Yeah.
Uuu.
Ona saçı.
Tamam anneciğim çek elini bir. Haksızlık yapıyorsun. Tamam. Arkadaşlar Emir beni kışkırtıyor. <laughs> Ha? Oo aldım vallahi mıknatısı aldım. Şimdi bir dünya altın toplayacağım arkadaşlar. Ne kadar altın o kadar yemek. Unutmayın bunu. Evet bu kar tanesini de alıyoruz. Kar tanesi bizim görevlerimiz arkadaşlar. Görevleri tamamlayalım lütfen. Görevleri tamamladıkça anahtar veriyorlar bize. Kaykay veriyorlar. Evet her şeyi veriyorlar. Bu oyun çok iyi ya.
Oo. Ana, ah, işte şimdi. Bütün altınları topluyorum. Cüp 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 cüp. Çok iyi ya. Emir sen de bu altınları topla, tamam mı anneciğim? Bak altın bizim için önemli. Şu an altın düştü ama her an çıkabilir.
Evet.
Altın değerli bir madendir. Oho, sezon hava ödülü kazanmışız arkadaşlar. Hızlandım. Ben şu anda gayet iyi gidiyorum derken sabah oldu erken. Neden öldüm ben? Bak gördün mü ne güzel bir...
Gözleri kara Muhammed.
Evet. Böyle şiir gibi bir şey oldu bu arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şuraya basıyorsun.
Tamam biliyorum ben oyunu.
<laughs> Bekçi baba, bekçi baba yakalama beni.
Anne ona bak.
Şuraya basıyorsun.
Allah.
Tamam, devam ediyorsun. Dikkat et, çarpma, dikkat. Arkadaşlar Emir'i affediyoruz bu seferlik. Tamam, bir kere daha oynayabilir. Dikkat et anneciğim, düzgünce oyna. Trenlere dikkat et, tamam mı anneciğim? Bak bak Noel Baba. Ya yavaş yavaş.
Bak.
Al şunu, al şunu, zıpla hemen yukarıya. Çabuk yakalamasın seni şu Noel Baba kılıklı bekçi.
Allah.
Yavaş.
Bir tane daha.
Tamam, hayır arkadaşlar, bir tane daha yok. Bu arada bize ödül gelmiş. Ödülümüzü alıyoruz. Neymiş ödülümüz? Sürpriz kutu, gizemli kutu hediye vermişler bize. Açalım bakalım içinde ne varmış. bin beş yüz para diyor arkadaşlar. bin beş yüz tane altın hediye verdi bize gerçekten. Çok iyi. Tamam. Teşekkürler. Sağ olsunlar, var olsunlar. Evet, oyunuma devam ediyorum. Arkadaşlar bu sefer ben Emir'i geçiyorum. Bu sefer Emir'i geçireceğim Emir'i. Bu sefer geçiyorum artık. Tamam, ben artık.
Ben geçerim.
E, tamam, ben geçeyim de. Bakalım sen de bir türlü geçemiyorsun zaten. Yapma anneciğim. Kaykay, kaykay almak istersen ben alırım. Lütfen benim oyunuma müdahale etme.
Bana ne?
Sonra haksızlık olur biliyorsun değil mi? Haksızlıkları hiç sevmem. Evet, şimdi böyle kaykay alalım. Hadi Emir'i kırmadım. Hadi hadi tamam hadi. Al al. Bak şimdi bir hareket yapacağım. Anam anam. Geliyor. Ay, tutma yakalama beni abi. Ya beni yakalar. Arkadaşlar gördünüz mü? A- aya altında kaykay olduğu için ölmedim. Trene çarptım ama ölmedim. Yıkılmadım, ayaktayım. Yaşıyorum yani.
Arkadaşlar bir
Yaşıyorum. Dur dur bak tekrar kaykay alacağım. Ben bu kaykay olayını sevdim. Ölmem gari ben artık böyle sabaha kadar. <laughs> Evet, gizemli bir kutu daha aldık arkadaşlar. Oyun bitiminde bu kutuyu açacağız bakalım içinden neler çıkacak.
Emir şu anda çok gergin. Benim kazanacağımdan bayağı emin bence. O yüzden bu kadar geriliyor. Gerçekten anneciğim, ben kazanırsam üzülür müsün? Üzülür müsün Emir?
Ben geçerim.
Sen mi kazanacaksın? Ama ben kaybedersem acı biber yiyeceğim. Bu yemek istemiyorum. Çok acı biber, çok.
Yok, bütün biliyorum.
Ya bir tane yanlışlıkla geçen gün yedim. Yemin ederim üç gün ağzım yandı yani, o derece.
<laughs> Ne zaman yedin?
Ya yanlışlıkla yedim ya, tatlı biber zannettim ben onu. Kahvaltıda bir tane yiyeyim dedim. Vallahi üç gün ağzım yandı arkadaşlar ya. Ağzımdan adeta dumanlar çıktı böyle hu diye.
Şaka yapıyor şaka. Şaka yapıyor şaka arkadaş.
Kulaklarımdan kırmızı alevler fışkırdı yani. <laughs> O derece. Evet, şimdi aldım bunu, gidiyorum. Evet, altın yolumuz bizim bu altın yolumuz. Basma oğlum. Kışkırtma yapma, hile yapma. Kızarım bak sana. He. Arkadaşlar Emir gerçekten şaka yapıyor şu anda bana ama bu şaka benim hiç hoşuma gitmiyor. Eğer yanarsam acı biberleri bana çok pis yedirecekler. Çok pis hem de çok pis. Ben acı biber yemek istemiyorum <laughs> arkadaşlar. Lütfen bana yardımcı olun. Çok iyi gidiyordum, neden öldüm? Evet, şimdi sıra Emir'de. Lütfen anneciğim hemen öl, tamam mı? Bak ben kazanmam.
Ölmeyeceğim.
Evet, gizemli kutumuzu açıyoruz bakalım bize ne ver?
Ölmeyeceğim.
Gitar verdi bize. dört x dört tane speaking gitarı verdi. Gördün mü anneciğim? Sen sever misin gitarı çalmayı?
Hı.
Biliyor musun?
Belora.
Hadi bakalım.
Hadi bakayım.
Bu arada bize gitar hediye verdi. Çok iyi bir hediye bence. Ha şunu al, şunu al. Evet evet evet. Altın yoluna tekrar hoş geldiniz arkadaşlar.
Bak.
Altınlarımızı güzelce topluyoruz.
Güzel hareket değil mi?
Altınlarını topla anneciğim sen. Hareketi kaykayın üzerinde yapacaksın. Kaykayla güzel hareketler olur. Yavaş yavaş kafa eğil eğil.
Moralim boz. Moral sus.
Tamam.
Moralim bozmayın.
Evet Emir konsantrasyonumu bozmayın benim diyor. Ama o benimkini bozarken hiç sorun yok. Hep nazar değdi bana hep.
Allah bir tane daha lütfen lütfen lütfen.
Ay tamam lütfen dedi, kırmıyorum ben de Emir'i.
Bak yapar.
Bir hak daha veriyorum sana.
Eğer yaparsan sakın sana e, ya.
Tamam tamam sen tamam hadi bak bu son şansın, tamam mı anneciğim? Güzelce oyna bak, bu oyun hakkını verelim artık. Tamam yandın yandın.
Bu sana açayım lütfen bak ben açabilirim.
Bir saniye dur.
Ah.
Tamam. Şimdi bende sıra, klavye benim önümde gördüğünüz gibi. Başlıyorum. Başlıyorum. Evet. Başladım bile, yol aldım. Şimdi bunu hop hop mıknatısımı alıyorum ve ama altınları daha iyi topluyorum o zaman, baksana.
Hep mıknatıs alıyorsun.
Al al.
Vallahi sihir yaptı bu bence. Bence Emir sihir yaptı, beni oyunumdan etti. Öl, öl dedi ona. Okus pokus dedi. Ölsün dedi. Öldüm vallahi ya.
Ya Afrika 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 ama bilmiyorum ki.
Gerçekten. Ya lütfen Emir ya. Neden böyle yapıyorsun ya? Sen de öl.
<laughs> Allah'ım neden ölmem ya.
E, dikkatli oynarsan ölmezsin.
Bu iyi.
Dikkatli oynarsan ölmezsin anneciğim. Yavaş yavaş. Bak trenlere dikkat et, tamam mı?
Ay.
Şimdi kar tanesini al. Görevi tamamlamamız lazım. Bak beş adet kar tanesi toplayacaksın diyor orada. dört tane oldu.
Oradan gördüm.
Zıpla. dört tane oldu. Bir tane kar tanesi kaldı. Onu topladığında bize büyük bir ödül verecek arkadaşlar oyun.
Nerede canım?
Bilmem. Bakacağız.
Bak ya. Ama ya bir daha
Yavaş yavaş. Ah! Evet Emir. Hayır. Emir çok kötü. Emir çok kötü trenin altında kaldı arkadaşlar. Bunu hak etti. Emir bunu hak etti. Evet. Başlıyorum hemen. Bu sefer abi yok. Gerçekten bu sefer tamam, ben kazanıyorum bu oyunu. Gerçekten. En yüksek skoru yapıp bu oyunu bırakıp gidiyorum arkadaşlar. Evet. Hep Emir'in gazabına uğruyorum ya. Gerçekten ya. İçinden artık ne diyorsa hemen ölüyorum yani. Evet, sihirli ayakkabımızı alıyoruz. Sihirli ayakkabı. Hop. Gene bir mıknatıs. Süper. Şimdi bütün altınları toplayacağım. Bir dünya altınım olacak. O altınla istediğiniz her şeyi alabilirsiniz arkadaşlar. Gücünüzü yükseltiyorsunuz. Evet. Burada oyun için satın alacağınız şeyler var. Mesela mıknatısın süresinin hemen bitmesini istemiyorsanız onu da uzatabiliyorsunuz altın karşılığında. Hop. Hop. Zıplıyorum. Bir tane kaykay alayım ben, işimi garantiye alayım. Huhu, kaykay. Cüc. Ana ay. Kafamı vurdum. Kafamda yıldızlar çıkıyor şu anda. Gene Noel Baba kılıklı bekçi geldi ya. Hep kovalıyor beni ya.
bıktık.
Bıktık artık ya ondan. Evet, altınları bir güzel topluyorum. Çarpılıyordum, az daha çarpılıyordum. Evet, bir gizemli kutu daha önümde. Gizemli kutuyu da aldım. Bakalım içinden ne çıkacak. Kar tanesi geride kaldı. Tüh ya. Bir tane kalmıştı ya. Evet. İnşallah yanmam ya. Ölmek istemiyorum Allah'ım. Allah'ım sana geliyorum. Evet. Evet.
Şu an Emir'i geçeceğim, az kaldı. Ah şunu ah. Vallahi son anda. Evet, altın yoluna tekrar geldik. Altınlarımızı bir güzel şekilde topluyorum.
Pakırdı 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 pakır.
Evet, bütün altınlarımı topladım. Acayip zengin. Dünyanın en zengin insanıyım şu anda <laughs> arkadaşlar. Evet. En zengin insanıyım. Bir güzel.
İnşallah ölür. İnşallah. Fokus pokus abrikadabra.
Ölmek istemiyorum. Ne olur bana sihir yapma. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ben size söyledim.
Abrikadabra.
Emir bana sihir yapıyor dedim. İnanmıyor musunuz?
Ba.
İşte görün.
Ba.
Ama ölmeyeceğim anneciğim. Hayır. Ölmeyeceğim. Evet, bunu da aldım ve tekrar altın yoluma geldim. Altınları bir güzel topluyorum. Anneciğim bak bu paraları sonra bak bölüşeceğiz seninle, yapma ya.
<laughs>
Bak ben kazanırsam sen de kazanacaksın yani. Bu işler böyle.
Sana ama vereceğim.
Dur anneciğim. Bak altınları nasıl topluyorum.
Ama sana vereceğim.
Niye sen bana altın vermeyeceksin mi?
Vereceğim dedim. Vereceğim.
Evet, görevi tamamladık arkadaşlar. Kar tanesi, bir tane kar tanesi kalmıştı almamız gereken. Onu da aldım ve görevi tamamladım. Ve uçuyorum şu anda. Uçtum, uçtum. Uçtu, uçtu, kuş uçtu. Yandı, yürek tutuştu. Evet.
Şu anda boğuluyorum.
Şarkının devamını bilen. Yani bu şarkıyı da bilmeyen de ne bileyim ben de. Bilemedim.
Ha, böyle yapabilir misiniz?
Emir'cim dur.
Böyle yapabilir misiniz?
Vallahi şimdi yanacağım ya.
Ab Ölsün abrikadabra.
Hayır, ölmek istemiyorum. Şu anda arkadaşlar güç bende artık tamamlandı diyor. Evet, bu bir seviyeydi. En büyük seviye tam şu an acayip hızlandı oyun. Ve şu an benim konsantremi bozmak istiyor Emir.
Nan.
Emir böyle işler yapma anneciğim ya.
<laughs>
Yapma ya. Dur da bir geçeyim şunu artık. Kazanmak istiyorum bu oyunu. Yapma. Hayır. Hayır. Yapma ama haksızlık yapıyorsun. Evet, altın yoluna tekrar geldim arkadaşlar. Bir güzel altınlarımı toplayayım.
Ne diyor ya?
Acayip zengin oldum ya. Var ya, ben bu altınlarla neler yaparım arkadaşlar.
Allah'ım ya, ya bu neden bitecek? Ne zaman bitecek bu?
Tamam. Kaykayım bitmişti. Bu arada kaykay aldım arkadaşlar.
Hadi öl artık, öl, öl, öl.
İnsan annesinin ölmesini <laughs> ister mi ya? Evet, sihirli ayakkabıma of çok iyi yırttım gerçekten. Bu kaykay var ya, çok iyi bir şey ya.
Sen, sen bak sen bir şey değil mi?
Ben bunu var ya oynaya oynaya.
Bunu vururken bile trene, o treni yok ediyor.
Anneciğim. Evet, ben bu oyunu oynaya oynaya keşfettim onu. Bak bunu herkes bilmez ha.
Bak vur.
Kaykay ayağında varken çarpsan bile trenler ölmüyorsunuz arkadaşlar. Bunu ben buldum oynaya oynaya. Bu da size bir ipucu olsun benden. Hadi gene iyisiniz bak. Dur.
Şu an ben aldım başımı gidiyorum arkadaşlar. Bu oyunda Emir'in geçme ihtimali sıfır. Bu oyunu ben kazandım. O acı biberi Emir'e ben yedireceğim arkadaşlar. Yapma ama ya. Ama haksızlık oldu ya bu. Gördünüz mü arkadaşlar? Emir benim gözlerimi kapattı. Hainlik yaptı ve gene gene Emir benim gözlerimi kapatmasına rağmen en yüksek skoru ben yaptım. Ve oyunu ben kazandım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi annesi kazandı. Emir'in annesi, yani ben kazandım. Evet anneciğim, ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Acı...
Bir şey düşünmüyor.
Niye acı biber yiyeceğin için üzgün müsün? Acı biberleri Emir'e bir güzel yedireceğim. Hem babasına yedireceğim hem de oğluna yedireceğim arkadaşlar. Bu oyun benim için çok eğlenceliydi. Çok güzel geçti. Gel anneciğim, şimdi arkadaşlara bir tane böyle bay bay yapalım ve videomuzu sonlandıralım, tamam mı? Arkadaşlar siz de bu oyunu oynamak istiyorsanız telefonlarınıza indirebilirsiniz. Bizim gibi oynayabilirsiniz arkadaşlar. Ee, biz bu oyunda, ben bu oyunu gerçekten çok iyi oynuyorum normalde telefonda ama birazcık klavyeye hani alışasaya kadar biraz zorlandım. Çok iyi bir oyun çıkardım. Ee, ve bu yarışmayı ben kazandım. Şu an çok mutluyum. Şimdi arkadaşlar kapatıyoruz videomuzu. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Bizi takipten ayrılmıyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Bay bay.